Sinan Oğan'dan fark etmiştim. Bir gazeteci olarak. Sinan Oğan diyordu ki kardeşim Libya'da iç savaş patlamak üzere. Orada Türk vatandaşları var. On binlerce. Savaş patlamak üzere, Türk vatandaşları mahsur kalacak. Ben o dönem gazeteciyim. Bakıyoruz, hükümet diyor ki ne iç savaşı, herkes gelse. Türkiye büyük, Türkiye'nin Libya Büyükelçiliği, A K P'nin borazanı olarak orada. Şimdi Sinan Oğan diyor ki kardeşim burada Türk vatandaşları mahsur kalacak. Libya Büyükelçiliğimiz internet sitesinden, ben o zaman Hürriyet'te yazmıştım bunu, sonra Sözcü'de de yazdım. İnternet sitesinden resmi açıklama yaptılar. Dediler ki müşteri olun, bu tür şayialara inanmayın, hiçbir sorun yok dediler. Kardeşim kırk sekiz saat sonra Libya patladı. Türk vatandaşlarımızı savaş gemileriyle, vapurlarla falan kurtarmaya çalıştık Libya'dan. Milyarlarca dolarlık iş makineleri, iş parkı orada kaldı. Libya'nın yangın yerine döneceğini, Türk vatandaşlarının mahsur kalacağını, uyanın ey ahali diye bağıran Sinan Oğan'dı. Sonra döndük. Ee, galiba yine o zaman Hürriyet Gazetesi'ndeydim. Sinan Oğan hem basın toplantısı yaptı hem mecliste bağırdı. Kardeşim dedi ki bak Musul konsolosluğumuzun kuşatıldı, Musul konsolosluğu IŞİD tarafından. Konsolosluğumuz kuşatıldı diye adam bangır bangır bağırdı. Bakın Allah için birazcık gazetecilik refleksi olan lütfen girsin o günkü meclis tutanaklarını okusun. A K P milletvekili atma atma diye bağırdı.
Evet.
Arkadaş yirmi dört saat sonra Musul konsolosluğumuz basıldı. Bak A K P o kadar dünyadan habersizdi ki konsolosluk görevlilerinin bebekleri bile esir oldu kardeşim. IŞİD'e esir düştü. Bak bebekleri, konsolos, konsolos yardımcıları, memurlar, memurlar, konsolos görevlilerin bebekleri bile IŞİD'e esir düştü. Şimdi bak bunu kırk sekiz saat önceden bangır bangır bağıran Sinan Oğan Bugün yine diyor ki kardeşim bu kaçak Suriyeli meselesi Türkiye'nin başına iş açıyor. Adama diyorlar ki Soros çocuğu. Şimdi hayatı boyunca bir tane güvenlik makalesi okumamış İçişleri Bakanı belli ki gazetede okumamış. Çünkü iki bin on beş yılında Soros denilen arkadaş Türkiye'ye geldi. Bizzat fonladığı sivil toplum örgütü tarafından buraya getirildi. Gazetecilerle görüştürüldü. O gazeteciler de Soros'la görüştürülen gazeteciler de özellikle A K P yanlışı gazeteciler köşelerinde bunu yazdılar. Soros dedi ki Suriyelilerin mutlaka Türkiye'de kalması lazım. Şimdi bak, Soros Suriyeliler Türkiye'de kalsın diyor. Bunun tam tersini söyleyen Ümit Özdağ, Sinan Oğan'a veya bunun gibi düşünen vatandaşlara hayvandan aşağı diyorlar. Soros çocuğu diyorlar.